Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Monteverde markasına ait olan Gemstone serisinden Olivine mürekkebin incelemesini yapacağız. Engkalem.com web sitemizden de Monteverde marka mürekkep çeşitlerini inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Monteverde mürekkepleri oldukça başarılı mürekkep serisi. Amerikan menşeli Monteverde firması ülkemizde de çok çeşitli mürekkeplerini bulabilirsiniz. Olivine serisi Gemstone serisi olarak geçen bir seri. Bu yanlış hatırlamıyorsam ya da yanlış bilmiyorsam eğer, Gemstone değerli taşlar anlamına gelen, o taşların o eşsiz renklerinden esinlenerek üretilmiş mürekkepler, yani mürekkep renkleri olarak geçmekte. Olivine serisi de o yeşilin, o çok o zeytin yeşilinin o harika koyu bir tonunu veren bir renk. Çok beğendiğim bir mürekkep serisi. Mürekkepleri de alanında oldukça başarılı. Şöyle bir plastik ambalajı ile sunulan Monteverde mürekkep serisi içerisinden de böyle küçük bir etiketle beraber geliyor. Bu etiketi hep beraber bir yorumlamak istiyorum. Mürekkep şişesi, ambalajı ve üzerinde şurada mürekkebin rengini gösteren bir şey diyelim, kartela gibi adeta mürekkep rengini nasıl diyeyim yansıtan bir görsel şey sunulmuş. Burada da Gemstone Ink Collection demiş. Zaten buradaki demiştik ya, Gemstone buradaki değerli taşlardan diyelim, o renklerinden esinlenerek üretilen bir mürekkep. Nerede paketlendiği ile alakalı bir bilgi. İşte mürekkebin adı ve barkod numarası. Monteverde mürekkeplerinde ITF teknolojisi kullanıyor ve bu ITF teknolojisini şöyle adlandırıyor. Yani Ink Treatment Formula diyor buna. Bu formül sayesinde yani mürekkebin yani gerçekten dolma kaleminizden akışı, hani ne derler o ink flow denilen o kapilaritesi, damaktaki o akıcılığı oldukça güzel. Aynı zamanda kaleminizden de şöyle anlatalım onu da. Mesela işte dolma kalemimiz bu olsun. İşte mürekkep kalemin uç yapısına, ondan sonra işte damak yapısına zarar vermeyecek bir içeriğe sahip. Bu da bu mürekkebi başarılı bir mürekkep serisi yapıyor. İşte Extended Cap of Time demiş. Yani şu kaleminizin kapağı açıkken de ucundaki mürekkebin kuruma süresini uzatan bir yapıya sahip. Bu da oldukça başarılı. Aynı zamanda kağıt üzerinde kuruması da güzel. Yani çabuk üzerinde kağıdın kuruyor ve bu da yazınızı daha keyifli bir hale getiriyor. Normalde mürekkeplerin belli bir kuruma süresi var. Bu biraz daha iyi bu mürekkep serisinde. İşte Lubricate Feeding System demiş. Dolma kalemin işte iç yapısındaki damak yapısını hani yağlama demiş burada ama hani şey yani bakım yapıyor gibi düşünebilirsiniz burada.
Onun dışında işte güzel bilgiler vermiş. Web sitelerinden de inceleyebilirsiniz. Şimdi şu mürekkebi şöyle bir çalkalayalım biz de bir yandan. Sonrasında incelememize başlayalım. Olivine rengi beğendiğim bir mürekkep rengi. Çünkü yeşil tonları sevilen mürekkepler, işte bullet journal'la yapanlar, ajanda yazanlar için gerçekten tercih edilen mürekkep serilerinden. Röhler Klingner marka cam kalemiyle tekrar burada denemesini yapacağız. Daha önceki videolarımızda da bu cam kalemiyle incelemiştik. Şöyle mürekkebimizi şey yapalım. Bakın rengi oldukça koyu bir renk. Şuradaki ışıltıları da görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şöyle cam kalemiyle şuradan bir yırtalım hadi. Rhodia'nın klasik Dot Pad diye geçen noktalı defteri. Şöyle bandırıp biraz. Bu kalemler divit kalemi gibi olarak düşünebilirsiniz. Kanallarındaki o kapillerite mi diyelim artık, o şeyler mürekkebi hapsediyor ve belli bir akış oranı sunuyor size. Bu yönüyle de oldukça başarılı. Şöyle yapmaya çalışıyorum ama herhalde mürekkebi süzdürdüğümüz için geriye gitti. Rengini kaçırdık. Şöyle yapalım hadi. Çok yeşilin harika bir tonu. Gerçekten başarılı bir renge sahip. Harika bir renk skalası var gerçekten. Şuraya da tek seferde geçmeye çalışacağım. Şuralarda ileri geri yaptım ve burada da tek seferde geçişi sağlamaya çalıştım. Tekrar bir tek sefer geçiş sağlayarak bunu daha net görmenizi sağlamaya çalışacağım. Rengi gerçekten başarılı. Şöyle kapatalım. Ucundaki mürekkep markanın adını yazmaya yeteceğini düşünüyorum. Bunlar kururken hem de mürekkebin adını yazalım cam kalemimizle. Monteverde USA Olivine ink. Bunlar cam şişede sunuluyor. 30 ml'lik bir kapasiteye sahip. Yeterli bir miktar olduğunu düşünüyorum 30 ml'in. 50 ml mürekkepler de oldukça başarılı fakat bitirmesi biraz uzun sürebiliyor. Bu tabii kişisel tercih. Çok fazla mürekkep kullanan biriyseniz tercih edebilirsiniz ki cam şişeli ya da şişe mürekkepler genelde daha ekonomik bir mürekkep çeşidi oluyor. Gemstone serisi bu. Kanalımızın adını yazalım. Eng Kalem. Web sitemiz Eng Kalem üzerinden Monteverde mürekkepleri inceleyebilirsiniz. Röhler Klingner marka cam kalemi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi rengi oldukça güzel ve başarılı bir mürekkep serisi. Olivine mürekkep. Şuradaki katlar mesela geçişlerde ileri geri yaparak ikinci kata atmış olduk. Burada da aynı şekilde. Burada tek katlı tek bir geçiş var. Cam kalemi de cam kalemleri mürekkebin rengini çok net gösteren yazı kalemleri değil. Mesela şurada daha açıkken burada daha koyu. Yani mürekkep kaleminizdeki akış da mürekkebin rengini değiştirebilir. Yani B uçlu bir dolma kalem ile F uçlu dolma kalem arasındaki mürekkep rengi çok fark edecektir. Kullandığınız kağıt da mürekkep renginde etkili olacaktır. Rhodia ve çeşitli markalar mevcut. İnceleyebilirsiniz. Genelde başarılı kağıtlar bunlar. Bu da Monteverde Olivine. Yani şuradaki etiket rengi buradakiyle hemen hemen aynı. Oldukça başarılı. Bu videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.